Herkese merhaba. Bu videoda Çocuk Gezegeni yayınlarından çıkan Akıl Küpü serisinin tanıtımını yapacağım. E, altı kitaptan oluşan bir set bu. Pratik Matematik dizisi birinci sınıflar için uygundur ve MEB müfredatına da uygun olarak hazırlanmıştır kitaplar. Birinci kitapta birden, bir ile on arası doğal sayılar var. E, doğal sayıların öğretilmesi ve yazılışlarının öğretilmesi hedeflenmiş. Çizgi takibiyle sayıların öğrenilmesi e, amaçlanmış ve farklı farklı etkinliklerle de e, öğrenilenlerin pekiştirilmesi e, hedeflenmiş. Burada mesela kaç tane çocuk var, kaç tane kardan adam var yazmaları gerekiyor daha önce öğrendikleri rakamlardan. E, bu şekilde ona kadar sayılar var birinci kitapta. Bu kitap otuz iki sayfa. Bazı kitap otuz iki, bazıları yirmi dört sayfadan oluşuyor bu seride. E, ikinci kitapta on bir ile yirmi arası sayıları öğretilmesi, yazılışlarının öğrenilmesi e, amaçlanmış. Aynı birinci kitaptaki gibi bu sefer on, on birden başlıyor ve yirmiye kadar gidiyor sayılar. E, farklı farklı örneklerle, ön, etkinliklerle de pekiştirilmesi hedeflenmiş. E, üçüncü kitapta onluk sayılar var. Bu sefer on, yirmi, otuz, kırk diye gidiyor öğretilmesi gereken sayılar. E, onluklar olarak gidi-, ilerliyor. Gene içerisinde farklı farklı e, pekiştirme amaçlı etkinlikler var. Dördüncü kitapta toplama işlemlerine geçilmiş. E, burada e, bu kitap bakalım yirmi dört sayfadan oluşuyormuş. Burada en basit şekilde başlayıp gittikçe zorlaşan toplama etkinlikleri var bu kitapta. E, şu şekilde ilerliyor. Gittikçe de zorlaşıyor. Sadece toplama işlemi var bu kitapta. İkinci, ay, a, beşinci kitapta sadece çıkartma işlemleri var. Aynı toplama işlemleri gibi bu sefer çıkartma basit bir şekilde başlamış ve görsellerle de desteklemeleri çocukların öğrenmeleri açısından çok daha kolaylaştırıcı oluyor. E, sadece rakamlar değil, şekiller de olması içerisinde şekillere de yer verilmesi farklı farklı. E, çocuklar için daha eğlenceli olmasını sağlıyor bu kitapların. Ve son kitapta da e, geometrik şekiller var artık. Şekillerin e, öğretilmesi var. Kare, üçgen, dikdörtgen gibi. E, hem çizmeye teşvik ediyor çocukları hem de o şekilleri öğretmeye e, teşvik ediyor. Bu şekilde etkinlikler var. Bu kitap da yirmi dört sayfadan oluşuyor. Ee, Çocuk Gezegeni yayınlarının kitaplarına ulaşmak için kitapçı nokta com'a bakabilirsiniz. Çok kaliteli kitaplar. Gerçekten fiyatlarına göre çok uygun, e, çok güzel kitaplar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.